Hocam yine bu güzel ahlakın akabinde en güzel şekilde öldürme diye bir şey kullanıldı.
Evet.
Cihat ile ilgili.
Evet.
Şimdi bu konu biraz şey hocam, yani tartışılabilecek günümüzde bir konu. Hani siz okurken Resulullah Aleyhisselam'ın hani La ilahe illallah,
İnsanlar la ilahe illallah deyinceye kadar savaşmakla emrolundum buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.
günümüzde bu şey söz konusu olur mu hocam?
Şimdi cihat ile alakalı <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerinden toplayarak, derleme yaparak bir sohbet yaptık. Öyle biliyorum. Müstakil. Çünkü uzunca bir sohbetti herhalde. Bir saate aşkın bir sohbetti. Bu soruna istinaden inşallah o sohbeti de bulup paylaşalım. Tabii cihat mevzusunu iyi anlamak lazım. Hangi durumda cihad edilir? Şartları nelerdir? Nasıl cihad edilir? Cihadın usulü nedir? Ne için cihad edilir?
Eyvallah.
Bütün bunları çok iyi bilmek lazım. Tabii suistimal edilebilecek bir mesele. Eğilip bükülüp farklı farklı manalar yüklüyorlar. Ona bakarsan kalkıyor IŞİD, biz de cihad ediyoruz diyor mesela. Güya Allah adına cihad ettiklerini iddia edilip Allah'a inanmış, iman etmiş insanların kafalarına sıktılar. Zamanında yaptılar bunları mesela.
Hocam ben Hakkari'de çalıştım.
Evet.
Şemdinli'de. 1,5 sene kaldım orada. Tam da bu çözüm süreci zamanlarına denk gelmiştik ama 1,5 senenin sonlarına doğru çözüm süreci bitmiş, yani bozulma aşamasındaydı. Hiç savaşı görmemiştim orada. Savaş diyorum, tam anlamıyla savaş vardı. Şehrin ortasında. O dönemlerde bir de IŞİD muhabbeti vardı. IŞİD Ezidi Kürtler vardı.
Evet.
Kuzey Irak'ta. Ben hiç karşılaşmadım. Yani insanların etnik kısmına çok takılmam. Ama 3000 tane Hakkari'nin Şemdinli ilçesine 3000 tane gecenin yarısı insanlar arkasına bakmadan çoluk çocuk gelmişti. Oradaki insanlara da çok saygı duydum. Herkes kapısını açtı. Burada herkesin yapabileceği şeyler değil bu metropolde.
Evet.
Yani kim olduğuna bakmadan herkes evini açtı orada. Üç, evet, yani dağdan geldiler hocam.
Allah'ın bir kulu diye, değil mi? Darda kalmış, zorda kalmış.
Yani Kuzey İran'ın dağlarından geldi.
Zulümden kaçıyor. Evet.
Sonradan öğrendik ki kadını satma, tecavüz, çocukları öldürme, çocuklara zina, mallarının üstüne çökme.
Evet. Her türlü pisliği yaptığı IŞİD.
Her tür ve bunu yapanlar da Allah yolunda gidiyor diyen hani ya onlar o tabii öyle iddia eden insanlar.
Evet. Güya öyle iddia ettiler. Allah yolunda değiller asla. Öyle iddia ediyorlar.
O yüzden sordum hani cihat konusunu da videonuzu izleyeceğim inşallah.
Evet. İnşallah. Tabii cihat konusunu iyi bilmemiz lazım. Allahu Teala Cihadı nerede emrediyor? Ne şekilde, hangi şartlarda ve cihadın nasıl yapılmasını emrediyor ve ne için yapılmasını emrediyor? Bunları çok iyi bilmek lazım. Cihad evet Allah-u Teala'nın emridir. Kur'an-ı Kerim'de çok yerde, çok ayette geçer cihad. Cihadı da bilmek gerekir. Cihad ille kılıçla karşıdakini veya silahla karşıdakini öldürmek demek değil. Kalemle de cihat yapılıyor. Düşünceyle, fikirle, yani Allah yolunda olan düşünceyi emri bil maruf nehyanil münker. İyiliği emretmek, kötülükten men etmek. Bu da bir cihat.
Sizinki de bir cihat hocam.
İnşallah tabii ki bu da bir cihat.
İnşallah.
Tabii cihatın birçok alanı var.
Ben öyle gördüm yani.
Bunları iyi bilmek lazım. Ona göre Allah'ın rızası istikametinde, emri dahilinde olan cihat türlerinden her türünü insan yapmaya gayret etmesi lazım. Bu cihatların içerisinde en büyüğü canını ortaya koyarak Allah için cihat etmek. Tabii.
Zirvesi yani.
O zirvesi. Tabii ki. O da zirvesi. Evet.